Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığı görülüyor. Özellikle gram altının 1000 TL'nin üstüne çıktığı gözlerden kaçmıyor. Sizce yazın gelmesiyle gram ve çeyrek altında daha çok artışlar olacak mı? Sizce altın fiyatları düşecek mi yoksa bir anda zirve mi yapacak? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1969 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1969 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 3249 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3353 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 6487 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 6705 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 13.035 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 13.370 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 13.320 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 13.522 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 13.459 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 13.666 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1456 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1468 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1954 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2086 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.